Evet.
5 saatte pişiyormuş.
Mustafa çok tehlikeli duruyor. Yani şeyler gibi.
Kazanda namaz kaçta oldu sabah namazı?
5 5.
5 5'e 5 5'te koysan 5, 6, 7, 8, 9, 10'da olduğunu koysan 11, 12, 1, 2.
Orucunu örter koca anlamda ayak mı yazılır?
Kavurma mı pişiriyorsunuz? Ben de zannediyorum daha gitmeyi ayarlıyorlar.
7'de akşam biter. 7, 8'de 3 kazan olur.
Meğersem kavurma pişiriyormuşlar.
Hepsi hesap değil ya.
Şimdi önce et programı, ondan sonra yayla programı.
Hesabı programı
İkiye çok, üçe az olur da bir altından onun yanına.
Üçünkünü ufak bir kapta pişer. Geriye kalan.
Onun yanına koyuluyorsa ondan biraz alınacak.
Bugün ayın kaçı?
7.
Yarın 8'i.
Ne? 7'si.
He?
Yarın 8'i köyün değil mi?
O çok olur.
He.
7 7 bugün.
O öyle olur hanım ancak pişirir o.
Söyledi ki 11. ayın 8'i 2000 kaçtayız biz?
Ben kazanında pişirenleri gördüm o sınar.
11'de miyiz?
Ya
2012.
Evet, 11.
dibinde eriyor o sınacak.
2012.
Dibindeki yağ ya onun.
Günayın 7'si.
Tabii aynı olur.
Sınacak tabii ki. Boş yere kalmayacak.
O kazan tam ağzına kadar değil.
07 11 2012.
Bayağı böyle bayağı boşluk var arada.
Abi tabii ki sınacak o. Boş yere
Yani bir şeyden aşağı
Burası Karagöz Mustafa dayının
kalacak değil.
Musa aşağı giderken de onun içine mi alıyor?
evi.
Ya verdim yine aşağı alıyor.
Evet.
O öyle kalsa daha ne?
Kasaplar eti doğradılar.
Nereye alır?
Kasaplarla bir röportaj yap.
Hayır bir yer olmaz diye demedim.
Evet.
Hayır bir şey iner ya.
Ya o yenecek
Kasapların hepsi
Hem gözü
da.
küsmüş.
Yusuf'tan başla.
Onun malzemesini koydum karıştırdın mı? Koydum yine
Sada erken ben.
Yusuf et doğrarken görmek ne güzel ya.
bir şeyler gibi alır. Ali hele tepsi vermedi sen mi içeri?
Toplumda görmek güzel desen daha güzel olur.
Hamza dur.
Sen de hoş geldin maşallah.
Geç gitme kasap işi.
Bugün Nazmi'yi güzel çek ya.
Evet. Evet, elektronik.
Hakkını verdi.
Arıcılık.
Nazmi dayı mı Nazmi dayı?
Nazmi almış mı?
Avcılık.
Şimdi o değil de bu Binali dayı nasıl edecek?
Nasıl tabii.
Ya kabuğunda yer var mı?
Binayı
Var var. Var.
Bunda yer yok mu?
Şey Hamza doldursun.
Bunları nereye koyacaksın?
Ha, bunda yer yok.
Ben niye verdim
Millet de hazır etmesi lazım ya. Bak olmaz.
Hayır.
Ama şu anda amcam bir göz dikiyor var ya, buradan şeyde var ya.
Net değil.
Süper süper. Kasapların başı sensin galiba amca.
Bütün işlerin zaten halkına uğraşıyor.
He.
Ha bu kasaplarda hiç iş yok ya. Bunların ağzı var dili yok.
Ha, ne oldu?
Yusuf mu? Yusuf'tan kasap başı olursa tamam.
Hayır.
Sen tarihi söyle.
He, buyur.
Muhtarla bir röportaj
Bir
Sahip.
yap.
dakika.
Tarih mali
Bugün ayın 7'si işte bu akşam yine gel işte bilmem ne.
Senden kameraman olursa senden çok şey olur.
Ha benden kamera olursa senden çok benden güzel, benden kameraman oluyor da senden çok şey olur mu şüpheli.
Yusuf bir güzel konuşma yap Yusuf.
Senden çok şey olur.
Konuşma yap ya.
He.
Yusuf ya şapkanla bir çıkar gölge vuruyor gölge. Çıkar şapkanı.
Hep yer.
Hayır.
İşte diyorum çıkar şunu bir ya.
Öyle değil ki gölge vursun.
Yok gölge vurmuyor, gölge vurmuyor.
Hayır şapkanın şeyi var ya.
Şafa.
Süper.
İyi iyi.
Şu anda çekim çok güzel.
Hiç görünmüyor.
Muhtar nerede?
Güzel, gerçekten.
Ha.
Koskoca muhtara bak hele Allah aşkına. Şuna bak hele ya.
Bana bak.
Koskoca muhtarın gibi.
Konuşlarsan söz alacaksın ya.
Bak geçen oraya.
Ne olmuş öyle burada?
Ne sıkışmışsın oraya?
Beğenemedin mi?
Görün benim.
Ya oraya geç. Muhtar adamı.
Dur ha görüyorsun ha.
Ha
Ha yukarı ha.
Aha.
ya muhtar adam biraz geniş oturur ya.
Ha yok da öyle bir aklım.
Koskoca köyü temsil ediyor.
İyi çek sahip işte.
Şimdi var ya ne yaparız biliyor musun?
Koskoca koskoca.
Şimdi muhtar.
Ha söyle.
Şimdi köye vereceğiniz hizmetlerden birkaç parça alabilir miyiz örnek?
Ortasına ne yapsak ya?
Ne Ne yapacaksan söyle.
Köyümüze ne yapacaksın? Seçimler gelir.
Aha.
Ne yapayım Ali Bey?
Gene ot biçmeyle olmuyor bu. Ot biçmeyle muhtarlık olmaz. Bırakın bu işleri. Köyümüze hizmet verecekseniz aday olun. Yoksa olmayın.
Tamam dayı.
Tamam olmaz bu iş. Muhtar. Lan hiç kimsenin bir programı yok.
Burada düşer ya.
Bu hiç kimsenin bir programı yok. Babam bir Sefil Mahmut söylese de dinlesek.
O söyler şimdi.
Bir söylesin o.
<laughs>
Bir yere değinmiş
Yani burada bu kadar adam var.
Efendi dile getirsin.
He.
Bir yere değinmiş.
Evet.
Haydi bir Sefil Mahmut söyle Mustafa dayı. Haydi.
Tulum olacak Sefil Mahmut.
Ha, tulum yok ha.
Abi tulum olacak. Tulum.
Nasıl ses vereceğim?
Hayırlı olsun be.
Ya sen niye Müdür dayı getirmedin erken aşağı? Ha şimdi ne güzel tulum çalardı.
Bunda bir özellik vardı. Hoca da Erzurum'daki tane. Nasıl bir özgür yaşadı?
Durmuş burada olacak.
Tulum'u çalamaz ki Sefil Mahmut'u.
He? Kim
Sefil Mahmut'u çalabilir misin Durmuş?
Sen çalmıyor musun?
Ya yok ki benim koca adamım ne işim var benim şey.
Ya arabada kucağından düşmüyor
O zaman
<laughs> Hayır, hele babana bir söylettim.
ben yegenim. Valla ben
Mustafa abi.
Lakin senin sözün de hey tutar. Dur şimdi.
sözüm daha iyi tutar yani. Ben dedim yani.
Babasına fazla
Ben öneriyi attım.
Mustafa abi. Bir kısa söyle abi ya.
Bir sefer daha. Bir sefer.
Gel bir söylesin hadi. Mustafa. Susun Mustafa abi söyleyecek hadi.
Sıkar baba ya.
Allah razı olsun. Olsun adam söyle abi ya. Yeter o.
Ha bir sefer daha.
Hadi susun.
O zaman kapıyı kapatayım da ses gelmez. Kapıyı fazla açmanın. Az yaklaş say. Yaklaşın ama sesi fazla çıkmıyor.
Tamam yani
Uzaklaştı.
hayır neyi uzaklaşayım? Uzaklaşmana gerek yok.
Başta anlaşılmıyor sus değil. Bak yok, tutacak tarafın yok.
Yani
Gelmeye
Bilirsen devam et.
Sen Hiç dinledin mi sana?
Kurcalama. Bilirsen herkes
Madam diyor herkes olsun.
Valla Sefil Mahmut'u bir sen bilirsin.
Ne canım şimdi?
Ha bir sefer Mustafa daha.
Hadi. Bismillah. 1, 2, 3.
Valla söylersen memnun oluruz yani. Söylemezsen yapacak bir şey yok.
Ya tulum olsa söyle.
Değil mi?
Söylüyor, söyleyecek.
Yok gerçekten.
Tulumundan söyle.
Sefil Mahmut bu yıl burada kışladı, kışladı.
Havuzda olacaksın ki boşaltacaksın.
Yaralarım göz göz oldu işlerdi.
Bu çağ. Bu akşam burada ne olur?
Yaralarım göz göz oldu işlerdi.
Dayı da burada olsa Erkan. Dayı da olsa da çalsa. Yo burada. Sus.
Duydu seni ağlamaya başladı, başladı. Geldim anam başucumda ağlıyor. Duydum anam başucumda ağlıyor. Divit kalem verin derdim yazayım, yazayım. Yazayım da okunmazsa bozayım. Yazayım da okunmazsa bozayım. Tek başıma koyun kabrim kazayım, kazayım. Dostum eşim cenazemi kıldırsın. Dostum eşim cenazemi kıldırsın.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Var ol. Nefesine ağzına sağlık.
Terledi, terledi adam ya.